Aa, Mike. Siz de kimsiniz? Scott'ın arkadaşları. Boksöre gidiyoruz. Scott'a gitmiyor mu? İşte kapıyı çeneni. Kapı çeneni. Biraz yardıma ihtiyacım olabilir. Ne demeye çalışıyorsun? Havalı olmaya çalışıyorum. Hadi çocuklar gelin de işinizi mis gibi bitireyim. Ne dedi? Sana mis gibi bitireyim dedi. Evet öyle. Ha. Scott'a bir daha bulaşacak mısın? Evet tabii ki de. O zaman gel bakalım. Hesaplarıma göre bunu başaram başaramayacaksın. Başaramayacaksın. Zor konuştun. Hesap mı? Ne demeye çalışıyorsun Mike? Hesaplarım hem iyidir. Aa, aa. Evet dostum. Mike planı iyi gidiyor. Mike'ın salak arkadaşı. Adını unuttum bile. Sonra Zoe, Scott ve o iki gerizekalı. Okula pek işi kalmıyorum ama bir tane ünlü kız var. Aslında belki de Zoe ile arasını düzeltebilirim. Bu sayede onu yok etmek daha mantıklı. Onu da dövmek daha güzel olur. Bak Zoe. Bunun için çok üzgünüm. Mike ne demeye çalışıyorsun? Bak. O Mike'ı ben ağzını burnunu kırdım. Ama sen spordan kalmıştın. O sporu değil. Ah. Sen kaç yaşında? Yani biz o on beş buçuk yaşında olabiliriz ama o farkında mısın? beş yıl, beş buçuk yıl önceydi. on yaşındaydım. Aa, bağırmana gerek yok. Bu ilişkiye tekrar başlayabilir miyiz? Lütfen Zoe. Olur Mike. Öpüşmeyi ne dersin? Mike. Zoe. Ay bu kötü adamın yaptığı çok kötü ama. Mike'ı yok etme planı şöyle devam edecek. Zoe'den ayrılacağım. Havalı Mike bana yardım edebilir. Diğer aslında zeki derim ama biraz önceki du- duygusal hiçbir işe yaramıyor. Sadece diye konuşuyor. Ben şimdi duyuyorsam eziksin ve hiç iyi değilsin. Bunu söylüyorum. Hatta vurguluyorum. Mike gibi konuşup söyleyeyim. Eziksin. Bekle bu kız oldu. Eziksin. Onun aslında onun pek tarafında değilim ama kendimi de havalı yapabilirim. Güzel bir iş olabilir. Ağzına biraz sprey sıkayım.
Ağzım güzel kokuyor. O pompon kız benimdir. Zoe işi ne o halledecek. Zaten Mike onda, ben zaten bu planlara pek iyi çalışmam. Hadi bakalım. Kızım. Hey wow. Çıkılmak ister misin? Çıkılmak mı? Öyle bir kelime mi var? Bak bunları boş ver. Hadi çıkalım. Wow wow. Hasan sen Zoe ile çıkmıyor musun? Zoe mi? Aa, bu ne demek? Cevabı verdim. Çık benimle güzelim, seni nereye getiririm bunu bilmezsen kafayı karıştırırım. Aa, aa. Aa, aslında güzel konuştun ama. Güzel. Senin kaslarını açık öpmek daha güzel. Evet, kaslarım çok havalıdır. Ha ha ha. Hmm, evet. O kötü Mike'ı bulmalıyım. O kötü Mike. Şimdi işini bitireceğim. Hey. Mike. Bu sen misin? Evet, Mike. Sen eziksin ve benim adım, adım artık Spike. Mike'la biraz benziyor, güzel isim sağ ol. Ve eziksin. Bunu demeyi bırakacak mısın? Sağlıklı değilsin. Niçin? Ben nasıl varım o zaman? Zihnin iyi düşünemiyor. İki gün içinde yok olacaksın. Bunu bulduğumda üç buçuk gün vardı. Vakit çok hızlı geçmiş. İnanamıyorum. Yok olacaksın Mike. İşin bitti. Bunu bil. Her arkadaşın gitti. Ve Zoe ile tek çıkıyorum. Zoe mi? Bak kapa çeneni yoksa ben oraya gelirim. Nasıl geleceksin ki? Ezik oğlu ezik. Hey. Babamı hiç tanımıyorsun. O çok havalıdır. Mike öldü. Spike geldi. Bu devam ediyor. Mike'ın öleceği vakit niye hala gelmedi? Hey. Mike. Niye dövülmek mi istiyorsun? Hayır. Scott çağırıyor. Tamam. Scott, Mike çok havalı birisin. Bizim takıma girmek ister misin? Bayağı bir kişi yaralandı. Ve niye kaslarını açık senin? Bunu bilmene gerek yok Mike. Takımımıza girecek misin onu söyle. Olur dostum. Hile yaparım onu bil. Hile mi? Bir şey demedim, bir şey demedim ya. Ne diyorsun lan? Ee, tamam. Hey Mike. Göbeği kız. Ne demeye çalışıyorsun? Boş ver. Sen benimle konuşuyorsun ya yani. Sana bir şey göstereyim mi? Ne mi göstereceksin Mike? Şunu. Wow. Mike. İnanılmaz değil mi kızım?
Mike, bu çok havalısın. Okulun kavalı yerine girmişsin. Evet. Kaslarım da bunda var. Karın kaslarımı görüyorsun değil mi? Evet. Mike, ne oluyor? Farkında mısın? Niye bir onunla çıkıyorsun? Pompon kız çok kötü. İyi değil. Biraz deli ama kaslarıma bayılıyor. Sakın kaslarını açayım deme. Tamam. Spike'ın planını yok etmeye çalışıyoruz ama sen bozuyorsun. Zeki olan ona yardım etti. Sen de yardım ettin. İyi olanı pek yardım etmiyorum. Zekası olana bile inanmıyorum. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Beni duyuyor musun Mike? Senin planın artık çok kötü. Beni itekleme. İtekledim ve iteklemeye devam edeceğim. Sen eziksin. O çocuk Spike da haklıydı. Sen bir eziksin. Artık seninle olmayacağım. Kendim gibi olamıyorsam senin olmanın ne alakası var? Bak. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Sen... Spike. Ne oldu bana? Planımı nasıl bozdun? Bak. Bu Mike'tı. Onunla konuşuyordum. Ondan nefret ettiğini, o pompon kızla çıktığını duydum. Senin salak. Zoe ile çıkıyorum. Easy miydi işte o gerizekalı kızla niçin çıkıyorsun? Ama bak Spike, planı bozdun havalı Mike. Zaten ben senin planı almamıştım. Bu planı nasıl durdurabilirim? Mike. Aa. Mike'ın işini bitirmek çok zor olacak. Ama Mike iyi gidiyor. Şimdi ne yapıyor peki? Düzeltmeye başlamış olmalı. Mike. Sen vaktimi almaya çalışıyorsun değil mi? Planını yapamayacaksın ama. Öyle san. Olamaz. Planı kimin yaptığını biliyorum. Beni bırakın. Havalı konuş. Zeki havan yerinde mi? Tabii ki de. Bırakın beni. Hayır. Neden ki? Sen Mike'ı yok edecektin. Ve bizi plandan attın zaten. Mike bizi kurtardı. Ama sen sağ kurtulamazsın. Ne demeye çalışıyorsunuz? Siz de Mike'dan ne kadar sevmiyorsunuz. Sen dedin. Onu yaparken sen konuşuyor, konuştun benimle. Üstünde örümcek giysisi var. Bu modaya uymuyor dostum. Yani diyeceğim tek şey Mike daha mantıklı. Mike tutulmalı. Sen de yok edilmelisin. Biz artık bunu anladık.